Ne diyorsun Ege, gelmiş midir?
Balıklar mı?
Yok, burada bırakıyorum ya.
Gelmiş gibi. Ha.
Otomatik takım.
Hadi bakalım dene.
İçeliyorum direkt.
Gel.
Evet. İnanmayacaksın ama.
Gelmiş. İnanıyorum.
Oha. Ege bu nasıl işti? Bu en büyüğü. Oha.
Abi sen sen çıldırdın vallahi bu akşam.
Patentimi isterim. Ege çok kalın açıyor bu. Kamışa baksana ya.
Sen kesin beni aldın.
Nasıl ya?
Yok yok şaka yapıyorum.
Ege hiç böyle şakalar yapma, hoşlanmıyorum. Kalamayı azıcık sıksam mı? Diyeceğim ama balık. Bugün gelen en büyük balığı çekiyorum şu an.
Abi eline sağlık. Yukarıda görmek istiyoruz.
Şu elinde işin yoksa alabilir misin ben?
Tabii ki hemen.
Müsait olduğunda.
Hemen alıyorum.
Şu kamışı rahat rahat göstereyim ekranlara. Oh. Ege duyuyor musun? Oha. Çıldırdı, çıldırdı. otuz sekiz metrede şu an. Ekrandan görüyorsun. Çekemiyorum.
Allah Allah.
Ben böyle bir çupra görmedim. Kamışa bak. iki metre kamış.
Kafalar nasıl?
Bak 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 bak.
Çok güzel ya. Abi eline sağlık.
Ege liderdeyim. Sanki yok değilmiş. Evet, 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 evet. Evet. Oh, oh, liderdeymişim ben. İyice. Yani aldın mı? Açıyorum şeyi.
Hayvanı bak neresinden yakalamışsın abi. Seni tebrik ederim ya.
Benimki otomatik çupra yakalama sistemi.
Gerçekten tebrik ederim.